Adım Fazilet Burcu Usal, öğretmenim. Kırıkkale Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezunum. 17. yılım meslekte. İki tane kız çocuğum var. Biri Sevgim'den mezun, diğeri de şu anda Kardelenler'de. Öğretmenlik mesleğini aslında küçükten böyle oynadığımız oyunlarda olur ya, hep bebeklerimi dizerdim. O zaman babaannem de okul çıkışı babaanneme gelirdim. Babaannem de ne bulduysam bebek, biblo hepsini dizer ve onlara ders anlatırdım. Hani küçüklükten gelen bir şey belki. Daha sonra hani hiç öğretmen olur muyum ya da hani hiç böyle bir idealde koymamıştım ama o küçüklükten belki içimde vardı benim. O yüzden öğretmenliği küçüklükten gelen bir şey ve çok severek yaptığım bir meslek. Öğretmenlik aslında gönül işi. Yani bu işi severek yapmıyorsanız, çocukları sevmiyorsanız, onların gözünün içine baktığınızda mutlu olmuyorsanız bu mesleği kesinlikle seçmeyeceksiniz. Bazıları zorunluluktan işte bu puan kaygısından yazıyorlar ve çok ayrılan arkadaşım oldu öğretmenlikten. İlk başladığı günden öğrencilerle o iletişimi kuramazsanız, o sevgi bağını kuramazsanız maalesef öğretmenliği hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi öğretmenlik sevgi işi, severek yapılması gereken bir iş. En zorlandığım şey aile kısmında. Çocuklarla herhangi bir problemim yok. En zorlandığım hani bu meslekte ne derseniz aile ile iletişim kurmak. Aileyi doğru yönlendirmek diyebilirim. Yani en büyük sorun bu belki, kesinlikle öğretmenlik değer olarak istenilen yerde değil. Öğretmenlik çünkü maddi bir doyuruculuğu yok öğretmenin, manevi bir doyuruculuğu var. Zaten hiçbir öğretmen maddiyatından bahsetmiyor, bunun maneviyatından bahsediyor ve gereken bize değerin verilmesinden bahsediyor. Kesinlikle şu anda öğretmenlik istediğimiz yerde değil. Çok anımız var ama böyle beni en çok derinden etkileyen, yaralayan bir anım var. İlk daha öğretmenliğimin ikinci yılında Kars'ta bir öğrencim vardı. Tabii o zaman hani öğrenciler hakkında çok net bilgilere sahip olamıyorsunuz. Babası gelip bırakıyor. O zaman Kars gibi bir yerde çocukların aileleriyle çok fazla iletişim kuramıyorsunuz. Çocuğum sessiz, sakin, işlerini yapan, sevdiğim bir öğrencimdi. Öğretmenler gününde bana bir kolye getirdi. Eski bir kutunun içerisinde. Kolye yamuk, yumuk, kırılmış. Verdi bana. Öğretmenim dedi, bu benim en çok sevdiğim şey, annemin kolyesi dedi. Aa dedim çocuğum, annen hani haberi var mı falan. Hani annen çok teşekkür ederim. Sarıldım, öptüm. Öğretmenim annem hayatta değil dedi. Ben yani o an sınıftan nasıl çıktım, ne yaptım ya hala gözlerim dolar. Ve şu anda hala sakladığım çok değerli bir hediyem. Hala çekmecemde durur. Bunlar gibi binlerce anı yaşıyoruz aslında. Diyorum ya, öğretmenlik gönül işi yani. Yani onların gözlerine bakıp sevmiyorsanız bu işi kesinlikle yapmayın diyorum.
Öğretmen ülkenin geleceğidir, temelidir. Öğretmen olmasa ne doktor yetişir ne mühendis yetişir. O yüzden öğretmenlerimiz bizim baş tacımızdır. Onları bir kere bir baş tacı edelim. Gönül olarak edelim. Yani biz maddi kısmını kesinlikle söylemiyorum. Öğretmenlerimiz baş tacımızdır. Sevelim onları. Gerçekten bu işi güzel, ahlaklı, düzgün yapan o kadar çok öğretmenimiz var ki onlara buradan da sevgilerimi yolluyorum. Meslektaşları olarak ve tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nde kutluyorum. Benim aklıma ilk gelen kelime güven. Güven gerçekten. Ben çocuğumu 3 yaşında bıraktım ilk kızım buraya ve hiçbir zaman dönüp arkama bakmadım. Bu benim için birinci kriterdi. Kesinlikle güven. Arkamı döndüğümde Gülcan Hanım diyebileceğim, gerçekten güvendiğim kurucu müdürümüz var. Çok teşekkür ediyorum ona. İlk kızımı mezun ettik. Şu anda ikinci kızım da Kardelenler'de. Gönül rahatlığıyla. İkincisi, öğretmen olduğunuz için bazı şeyleri hani daha net görebiliyorsunuz. Gerçekten eğitim işine bu kadar önem veren, sadece çocuğun burada vakit geçirmesine değil, gerçekten nasıl eğitebiliriz, nasıl bir şey kazandırabiliriz diye çalışan bir kurum olduğu için çok teşekkür ediyorum onların hepsine de. Sevgi Mahallesi'nde Öğretmenler Günü'nü, değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepsini öpüyorum.